Vücuda getirdi. Mandal sistemi çok özel bir matematik gözetilerek çakıldı. Bu matematik sistemin inceliklerine bugün girerek başınızı ağrıtmak istemiyorum bu güzel müzik ziyafetlerinden sonra. Kestirmeden şunu söylemek icap eder. Mevcut kanunların mandal sistemleri Batı akort aygıtlarının referans alınması yüzünden ibre eşit yarım ses, Batı müziğinin eşit yarım sesine denk getirecek şekilde eğer hesaplanıyor ise, tabii ki öyle yapıldığından 100 sent denilen yani oktavın 12'de biri bir sese çakılıyor ve arası da işte yer buldukça aşağı bölgelerde 7'ye, orta bölgelerde 6'ya, üst bölgelerde 5'e bölünmek suretiyle karman çorman bir yapı hasıl oluyor. En son bu karman çormanlı bir ölçüde tedavi eden sevgili Halil Karaduman üstadımız altılı mandal sistemi dedi. Oktavın dolayısıyla 72 eşit parçaya bölünmesiyle elde edilen bir çözünürlüğü gündeme getirmiş ve kanun icralarında en azından oktav eşitsizliklerinin düzeltilmesine bir ölçüde yardımcı olmuş olmaktadır. Bu kanunda da keza çok daha ayrıntılı olarak ele alacak olursak, makam müziğimizde, halk havalarımızda icra edildiğini ölçümlerle gözlemlediğimiz orta ikili mücenneb bölgesi aralıkları çalınmaktadır, duyurulmak istenmektedir. Ve müziğimizde farklı ahenklerin de devreye girmesiyle birlikte mevcut kanunlarda görülebileceği gibi oldukça yüklü sayıda mandalla zaten baş etmek zorunluluğu hasıl olmaktadır. Ve bu vaziyet karşısında bir de dengesizlik, işte derme çatmalık gibi bir manzara söz konusu olduğu için kanunlarda bazı ahenklerde bazı makamlar tamam olduğu halde diğerlerinde hiçbir şekilde icrası yapılamadığından dolayı bir sakatlık, bir tamamiyetsizlik söz konusudur. Bu meselenin üstesinden gelebilmek üzere mücennebat dediğimiz orta ikili aralıkları, yani 3 çeyrek seslik bölgedeki Uşşak, Beyati, Karciyar, Sabah, Hüzzam, Besteliger gibi makamların diğer keza sevgili Halil Karaduman'ın örneklerini verdiği halk havalarımızdan pasajların karakteristik aralıklarını verebilecek bir perde düzeni söz konusu olmaktadır. İşin güzel tarafı, görüntü geldi galiba. Buradan hemen bir bakalım. Görüntümüz geldi fakat maalesef girdiği bulamadı. Ses de alabiliyor muyuz bu sistemden?
Evet.
Tamam tamam, o da olur. Tamam, öyle dursun.
Bence daha fazla yormayayım ben sizi. Görüntülere gerek yok. Sevgili Halil eğer kanun üzerinde demonstrasyon yapmayı seçerse onunla devam edebiliriz de. Peki. Şimdi sevgili Halil, bu kanunun özelliği gelenekten gelen Rast, Dügah, Segah, Çargah, Neva, Hüseyni, Eviç, Gerdaniye dizisinin, yani Rast dizisinin en azından çıkıcı bir versiyonunun süpürde ahenkte batı notası karşılıkları do, re, mi, fa, sol, la, si, do'ya denk getirebilmesi. Bu benim bilgisayarım olacak.
Açıp kapatayım.
Açıp kapatmak mı gerekiyor?
Evet, kalması için.
Peki. Yapalım onu da madem. Evet. Bence bununla vakit kaybetmeyelim daha fazla. En güzeli seslerle göstermek olacaktır. Sevgili Halil'e... Evet, çok güzel, tamam. Bu başarılı oldu demek oluyor. Hemen o zaman buradan görüntüye geçeyim. Eğer gelecek olursa, evet. Şimdi bu mandal sisteminin sajital notasyonla gösterimi, tam ses boyunca yarım oklarla işte 15 sent, 30 sent ve tam okla 45 sent, yani çeyrek ses kaldırma yapmak mümkün oluyor. Diyezlerin, bemollerin yanına da keza burada bemoller görünmüyor, biraz daha aşağı indiğimde görülecek. Şurada mesela do re arasındaki vaziyet görülüyor. Bemollerin ve diyezlerin yanına da bu işaretler eklenmek suretiyle 13 komalık bir tam ses ayrıntısı burada resmedilmiş oluyor. Bu sajital notasyon ileydi. Bir de tabii mandalatura diye bir nota düşüncesi var. Bu da kanun mandal sayılarını kullanmaya dönük, indirme kaldırma pozisyonlarını göstermeye dönük bir nota girişimi. Burada da do, re, mi, fa, sol, la, si, do'nun çıkarken inerkenki vaziyetleri mandal kaldır indir pozisyonları şeklinde resmedilebilir. Yani do perdesinden bir mandal, iki mandal, üç mandal kaldırma şeklinde gösterilebilir. Her iki nota sistemiyle ifade mümkün olacaktır. Şimdi hemen hızlıca bir demonstrasyona geçelim mi? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do süpürde ahenkte rast, do. Evet. Evet. Natüreller kırmızı renkli olan perdeler hatırlarsan.
Gerdaneye kadar çıkalım. Evet, kırmızılardan birer mandal indirdiğimiz takdirde rastın inici dizisini buluyoruz. Yani segahtan ve eviçten birer mandal indirmek suretiyle, nerm segah, nerm eviç yapmak suretiyle, evet, bir tür rast, çıkıcı ve inici dizisini elde etmiş oluyoruz. Böylece do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye batı müziği diyapazonuna oturtmuş oluyoruz. Burada işte rast çıkıcı inici dizisinin mandalatura gösterimi. Natürelde burada mi segah perdesi oluyor. Si burada eviç perdesi oluyor. Keza -1 mandal attırsak mandalatura notasyonumuzla bu nerm eviç oluyor. Bu da nerm segah oluyor. Ve tabii sevgili Halil belki itiraz edeceksin ama ben de düşünce şudur. Nihavent ve Buselik entonasyon olarak armonik minör ile Pitagoryen minör farkını vücuda getirebilir. Bazı icracılarımız bunu isteyebilirler. O ayrıntıyı gösterebilmektedir. Ve do majör, la minör ayrıntısını rast ve nihavent şeklinde ifade ettikten sonra bildik batı tonaliteleriyle bu mandal kaldırma indirme gösterimleri devam edebilir. Keza 79 perdeli sistemimizi sajital notasyonla da benzer şekilde gösterimlerimize devam edebiliriz. Her iki türlü de çalışmaktadır. Burada bir ses almam mümkün olabilecek mi? Açık mı? O zaman şuradan hızlıca bir mahur farkına değinmek istiyorum. Eğer mi ve si perdelerini kırmızılardan birer mandal kaldır arızi pozisyona getirirsek, o zaman burada mahur makamının alternatif dizilerini elde etmek mümkün olacaktır. Bunların hepsi dörtlü beşli münasebeti muhafaza edilmek suretiyle duyuruldu. Yani bu kanunda eğer gösterebilirsen Halil'cim fa, do, sol, re, la, mi, si yapacağız. Yardıma gelebilirim. Şu fa, do, bu fa, do, pardon şöyle. Bu fa, do, do, sol, do, sol yapalım bir de. Yok yok, fa, do olunca bu. Bu do, sol. Şimdi sol, sol, mi, sol, re, Re, la, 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 mi, mi, si, yok si normal, do. Evet, evet. Bu şekilde rast çifili dizilir. Eğer bu şekilde şuradan emici bir mandal kaldırırsak, eğer bu arızi mahur yaparsak, keza buradan segahı bir mandal kaldırır, arızi musilik yaparsak yine dörtlü beşlisini yakalamış oluruz.
Beşlisini yakalamış.
Yine fa, do, sol, re, la, mi, si yapar mısın bizim için? Fa şu olacak tabii, piyanodaki fa. Şu fa. Evet. O fa. O natürel. Fa, do, sol, re, la, mi, si şeklinde tekrar. Fa, do, sol, re, la, mi, si şöyle devrimlerle.
Mandallar aynı hepsine giremiyoruz.
Evet. Şimdi tamam, bu karışıklığa sebebiyet vermemek adına.
O şeylerden, çift diyezlerden kaynaklanıyor. Onlara renkli olduğu zaman
Peki.
Baştan söyledim, çalamazsam kızmak yok.
rahat.
Tamam, yok kızmak yok, darılmak yok. Ama geçen eline verdiğim zaman o İstanbul'da ayrılmadan evvelki gece süper çalıyordu. Do üstünde bir sabah yapmayı dener misin madem bizim için? O do olsun. Bu herhalde mevcut kanunlarda mümkün olmayan bir transpozisyon. Evet. Başka bir transpozisyon deneyelim mi? Re diyez üstünden mesela hüzzam deneyebilirsin eğer yapabiliyor.
Re diyezden değil, esas dügah üstünde lütfen.
Dügah üstünden hüzzam deneyelim. Dügah ama bol ahenkli dügah değil mi?
Kolay.
Yani mi perdesi üzerine, Batı müziği piyanosuna göre mi sesi.
Hayır, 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 hayır. Dügah, dügah. Yani bizdeki dügah efendim.
Hangi ahenkte? Bol ahengin dügahı piyanonun misi yapar.
Bol ahenk, evet. Bol ahenk'in dügahı. Biz Türkçe konuşalım.
Tamam. Türkçe konuşuyoruz zaten ama birbirimizi anlıyor muyuz?
Piyanoca konuşmayalım.
Tamam peki. Sevgili Hakan Celal Hoca.
Çünkü o pikomaları hep yukarı kalkması gerekiyor. Onu normalde yapamıyor.
Peki.
Dügah üzeri hüzzam olmaz.
Bir bakalım oluyor mu?
Bakalım.
Oluyor mu? Çünkü oluyor.
Oluyor da çok başka bir şey yani.
Bir dakika müsaade et, alıştırayım.
Galiba oluyor diyelim, değil mi?
Evet o.
Hocayı tatmin edemedik ama biz belki tatmin olmuş olabiliriz. Herhangi bir ahenkten, herhangi bir perdeden bütün transpozisyonları eksiksiz gerçekleştirebileceğimiz bir perde düzenidir.
Sol çift diyez ile.
Mesela o Ecara'daki geçkiyi yapabilirsin.
Veya Halil Karaduman Üstadımızın söylediği o hani yarım perde, perdeyi yarım ezdirme numarasını burada o parmakla yapmaya gerek duymaksızın yapılabilir belki.
Kırmızı Bayram'ın meyalındaki.
Ben bir de polifonik bir deneme yaptım. Daha ziyade iki sesli bir deneme. Mandalatura notasyonuyla iki el, tabii nasıl olacak ki kanunda sol el ve sağ el oklarla veya 1-2 sayılarıyla A, O'larla gösterilmez. Tabii ki kendi ait oldukları porteleri izafe edilmek gerekir. Ve burada da iki eli farklı farklı kullanmanın mandalatura notasyonuyla bir örneğini dinletmek istiyorum. Mesela bunu aynı şekilde sajital notayla da görebiliriz. Eğer burada hemen hızlı hazırda varsa. Zannedersem hızlı erişemeyeceğim ama biraz sabrınızı rica edersem eğer. Şurada olması gerekiyor. İşte bu da sajital şekli, aynı parça. Bu bir sabah benzeri bir şey oldu ama istediğiniz ayrıntıda iki mandal yerine üç mandal.
Bir tek şey istiyorum. Biraz ya uzatmak gerekiyor ya da biraz kenara, yani çünkü onu görmesi lazım. Parmağı tutması lazım onu.
Siz onu çaktırırken muhakkak luthiyenlere anlatabilirsiniz ve destekliyorum.
Söylemiştim size. Evet. Evet. Tabii.
Hiçbir itirazım yok.
Şey oluyor mu? Çok şakırtı oluyor mu?
İsmet Hoca bir sual edecekti.
Yok, söyledim ben.
Söylediniz mi? Tamam.
Söyledim. Yani renklendirilmesi konusunda ismini.
Hı. Hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum hepinize dinlediğiniz için.
Evet. Sağ olun.
Sağ olun.